Sene bir. Bazen geçmiş kapını çalar. Hem de tam anlamıyla. Ayşe evinde kitabına dalmışken kaybolmuştu. Saat gece yarısını vurduğunda koridorda hafif bir tıkırtı yankılandı. Kalbi küt küt atan Ayşe kapıya yaklaştı. Kapıyı açtı ve hiçbir şey bulamadı. Ama yerde, üzerinde geçmişin sırlarını aç yazan eski bir anahtar duruyordu. Merakı uyanan Ayşe, bu anahtarın uyabileceği kilidi aramak için evinde dolaşmaya başladı. Sonunda bodrum katında tozlu eski bir sandık kendini gösterdi. Titreyen elleriyle anahtarı çevirdi. Sandık gıcırdayarak açıldı ve içinden eski bir mektup çıktı. Uzun süredir kayıp olan büyükannesi tarafından yazılan mektup, gizemli bir ziyaretçi tarafından gece yarısı kaçırılmanın ürkütücü hikayesini anlatıyordu. Ayşe okurken arkasında bir gölge belirdi. Döndü ve orada büyükannesinin ruhu duruyordu, onu serbest bıraktığı için teşekkür ediyordu. O anda Ayşe bir huzur dalgası hissetti. Büyükannesinin ruhu nihayet huzura kavuşmuştu. Ayşe, bazı sırların keşfedilmek için var olduğunu bilerek sandığı kapattı.